Merhaba. Şehit Hayati Bilgin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne hoş geldiniz. Ben Bilge. Bilişim Teknolojileri alanı öğrencisi olarak sizlere alanımı tanıtmak için karşınızdayım. Arkadaşlar tekrar merhaba. Bilgisayar ve bilgisayarın kullanıldığı tüm alanlar bilişim teknolojileri kavramı ile ilişkilidir. Bilgisayarlar artık hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Bilgisayarların kullanım alanları saymakla bitmez. Dünyanın en zengin insanlarının teknolojiye yön veren insanlar olduğunu söyleyebiliriz. Microsoft, Google, Facebook, Twitter, Amazon, WhatsApp gibi dev şirketler bilişim teknolojilerinin önemini anlatmak için yeterli bence. İnternet, iletişim ve haberleşme doğrudan doğruya bilişim teknolojileri ile ilgilidir. Google, E-Devlet, e-Okul ve milyonlarca web sitesi bilişim teknolojileri ürünüdür. Cep telefonları artık birer cep bilgisayarı. Kullandığımız uygulamalar, mobil oyunlar, web siteleri tamamen bilişim teknolojilerinin konusudur. Android ve iOS gibi mobil işletim sistemleri yazılımcılar tarafından üretilmiş milyarlarca kişi tarafından kullanılan programlar. Sağlık alanında kullanılan birçok cihazın kendine özel yazılımları var. Bunun yanında hasta kayıt, hastane randevu sistemleri de bilişim teknolojileriyle doğrudan ilgilidir. Örneğin e-Nabız, M H R S gibi sistemler ulusal düzeyde kullanılan sistemler. Radyo, televizyon, sinema, reklam ve oyun alanlarında da bilişim teknolojileri doğrudan kullanılmaktadır. Günümüzde tamamen bilgisayar ortamında oluşturulan filmler, reklamlar, oyunlar üretilmekte. Örneğin ben bilgisayarda oluşturulmuş bir karakterim. Üç boyutlu tasarım ve test yazılımları sanayi ve mühendislik alanlarında önemli bir yere sahip. Askeri alanda da bilişim teknolojileri çok önemlidir. Silah ve radar sistemleri, uçaklar, gemiler hep yazılımlarla kontrol edilmektedir. Ülkemizde üretilen ve gurur duyduğumuz yerli ve milli İHA ve SİHA sistemlerinde Türk kadın ve erkek mühendislerimiz, yazılımcılarımız çok başarılı işlere imza atmaktalar. Uzay sanayi ve robot teknolojilerinde yazılım hayati derecede önem taşıyor. Bir roketin uzaya gönderilmesi için yapılan simülasyonlarda, gideceği noktanın hesaplanmasında, robotların hareketlerinin kontrol edilmesinde bilgisayar yazılımların kullanıldığını biliyor muydunuz? Kısacası bilgisayarların, bilişim teknolojilerinin, yazılımın önemi ve kullanıldığı alanlar çok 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 fazladır.
Kullandığımız yazılımların ve mobil uygulamaların çoğu yabancı kaynaklı olduğu için milyarlarca dolar yurt dışına gitmekte ve ülkemizin milli gelirine olumsuz etki etmekte. İşte bu yazılımların bizler tarafından üretilmesi, yerli ve milli yazılımların çoğalması hem maddi açıdan hem de milli güvenlik açısından çok önemli. Ülkemizde kadın yazılımcı sayısı diğer ülkelere göre daha düşük seviyede. Okulumuz kız öğrencilere eğitim veren bir okul olduğu için alanımızın amacı da kadın bilişimci sayısını, kadın yazılımcı sayısını artırmak. Ben de bilişim teknolojileri alanını çok seviyorum. İleride yazılım mühendisi olmak istiyorum. Okulumuz bilişim teknolojileri alanında üç adet bilgisayar atölyesi bulunmakta. Derslerimizi bu atölyelerde işlemekteyiz. Değerli öğretmenlerimiz bizlere her konuda yardımcı olmaktalar. Bilgisayar nedir konusundan başlayarak ileri seviyelere doğru derslerimizi görmekteyiz. Sizleri de okulumuzun bilişim teknolojileri alanına bekliyorum. Bilişim teknolojileri alanından mezun olan öğrenciler bilgisayar ile ilgili her alanda iş bulabilirler. Alanımızın üniversite olanakları da şu şekilde. Öncelikle lise ve üniversite tercihlerinde yer alan M, T, O, K, Mesleki ve Teknik Ortaöğretim Kurumlarının kısaltılmadır. M T T O K, yalnızca mesleki ve teknik Anadolu liselerinin bilişim teknolojileri alanından öğrenci alan yükseköğretim programıdır. Bu sayede teknoloji fakülteleri kurularak başta mühendislik bölümleri olmak üzere meslek ve teknik lise mezunu öğrencilere daha birçok bölümün önü açılmıştır. Meslek liselerine tanınan M T O K sisteminin en büyük avantajı kuşkusuz daha düşük puanlarla fakültelere yerleşebilmeleridir. Sözlerime son verirken hepinizi tekrar bilişim teknolojileri alanına davet ediyor ve yükseköğretim programlarının yer aldığı tablo ile sizleri baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın. dört yıllık lisans programları. Adli Bilişim Mühendisliği, Bilgisayar Mühendisliği, Bilgisayar Öğretmenliği, Bilişim Sistemleri Mühendisliği, Biyomedikal Mühendisliği, Elektrik Elektronik Mühendisliği, Yazılım Mühendisliği. iki yıllık ön lisans programları. Basın ve Yayın Teknolojileri, Basın ve Yayıncılık, Bilgi Güvenliği Teknolojisi, Bilgi Yönetimi, Bilgisayar Operatörlüğü, Bilgisayar Programcılığı, Bilgisayar Teknolojisi, Coğrafi Bilgi Sistemleri, Görsel İletişim, Grafik Tasarım, İnternet ve Ağ Teknolojileri, Mobil Teknolojileri, Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği, Sahne ve Gösteri Sanatları Teknolojisi, Web Tasarımı ve Kodlama.